Dostlar selamlar. Bugün yedi Şubat Çarşamba. Günün maçlarıyla karşınızdayım. Pek fazla maç yok tabi. Liglerde de hafta içi kupa maçları var. İlk maça geçelim. Aston Villa Chelsea. Aston Villa son zamanlarda kötü bir performans sergiliyordu. O ölü toprağını Sheffield United maçında attı. beş sıfır gibi farklı bir skorla kazandılar. Ee, Chelsea de bir iyi bir kötü performans sergilemeye devam ediyor. Onlar da son maçta Wolverhampton'dan üç tane, dört tane gol yediler kendi sahasında. Ee, bu maç için tahminim korner üst. sekiz buçuk ve dokuz buçuk üst korner gelecektir. Aston Villa'da Chelsea'de korner bakımından e, bol korner atan bir takım. Yatırmayacaklardır. Bu maç için tahminim bu. Taraf önerecek olursam sanki Chelsea'ye biraz daha yakınım bu maç. Chelsea alacaktır maçı. Taraf oynayacak olursam Chelsea'ye oynardım. Ama ilk tahminim tabii korner üst. Taraf bahsine pek yönelmemek lazım bu maçta. sekiz buçuk ve dokuz buçuk üst korner öneririm. Günün ikinci maçı Atletico Madrid, Atletik Bilbao. Atletico Madrid de son maçta Real Madrid'e karşı son dakikada bulduğu golle beraberlikle ayrılmıştı maçtan. E, bu maç için tahminim yine korner olacak. sekiz buçuk üst ve dokuz buçuk üst korner öneririm. Onun dışında karşılıklı gol var da gelecektir. bir altmış yedi orandan karşılıklı gol var da girilir. İlk tahminim korner üst. İkinci tahminim de karşılıklı gol var. Son maça geçecek olursak son maçımız basketbol maçı. Beşiktaş ve Hapoel Tel Aviv maçı. Hapoel Tel Aviv ilk iki sırada tamamlamak istiyorsa tabii Paris Basket zaten birinci. Hapoel Tel Aviv ve London ikincilik için yarışıyor. London'ın maçı sekizinci sıradaki Wolves Vilnius'la iç sahada oynayacaklar. Onlar kendi maçını kazanacaktır. Tabii bu maçtan bir buçuk saat sonra o maç. Hapoel rahat bir şekilde kazanıp diğer maçın sonucuna, sonucuna bakmaksızın ikinci sırada tamamlamak isteyecektir. Hem genel averajda hem ikili averajda London'a üstünlük kurmuşlar. Ben bu maçta Hapoel'in kazanacağını düşünüyorum. Tabii maç Beşiktaş'ın sahasında olsaydı Beşiktaş'a biraz daha yönelebilirdik. Hani üste de yönelebilirdik ama maç tarafsız sahada oynanıyor. Slovenya'da oynanıyor. Benim bu maç için tahminim maç sonucu iki. Dediğim gibi diğer maçtan bir buçuk saat önce oynayacaklar. Bu maçı kazanıp diğer maçın sonucuna bakmaksızın ikinci sırada bitirmek isteyeceklerdir. Hem ikili averajda hem genel averajda London'a da üstünlük kurmuşlar. Kazanıp ikinci bitirecekler diye düşünüyorum. Maç sonucu iki öneririm bir elli üç orandan. Onun dışında üst de gelebilir. Ama sanki maç sonucu iki daha yakın. Hapoel çok çok fazla sayı atan bir takım. Beşiktaş ne kadar karşılık verebilecektir? İç sahada olsaydı Beşiktaş rahatlıkla üst girilebilirdi ama sanki maç sonucu iki daha yakın. Bugünün tahminleri bunlardı arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.